Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor.
Futbol hiç kuşkusuz dünyanın en çok ilgi çeken etkinliklerinin başında geliyor. Milyarlarca takip edeni olan futbol bu kadar popüler olmasıyla havayollarının da radarına giriyor. Futbola en büyük desteği Körfez'in üç büyük havayolu şirketi Emirates, Etihad ve Qatar Airways ile onların komşu kuzeni olarak adlandırılan Türk Hava Yolları veriyor. Bu dört havayolu şirketi son yıllarda açtıkları yeni rotalar, yolcu sayısındaki büyüme, filo genişlemesi gibi konularda havacılık dünyasının dikkatini çekmelerinin yanında yaptıkları dev sponsorluklarla adlarından söz ettiriyor. Havayolu futbol ilişkisinde dünya çapındaki son önemli gelişme Avrupa Futbol Federasyonları Birliği UEFA ile Türk Hava Yolları arasında gerçekleşti. Havayolu, Fransa'da on Haziran on Temmuz iki bin on altı tarihleri arasında gerçekleşecek Avrupa Futbol Şampiyonası'nın resmi sponsoru oldu. Bu durum bir havayolu şirketinin böylesi bir organizasyonda ilk resmi sponsorluğu olarak tarihe geçti. Son yıllarda yaptığı işbirlikleri başta futbol olmak üzere çeşitli spor dallarına verdiği destekle Türk Hava Yolları dünyada haklı bir üne kavuştu. Şirket dev sponsorluk hamlelerinin ilk adımlarını dünyanın en önemli futbol kulüplerinden Barcelona ve Manchester United takımlarıyla atmıştı. Büyük yankı uyandıran bu sponsorluk haberlerini basketbolun Avrupa Şampiyonlar Ligi olan Euroleague'in isim sponsorluğu, Alman futbol takımı Borussia Dortmund ve Fransız Marsilya takımları ile yapılan sponsorluk anlaşmaları izledi. Türk Hava Yolları şu anda Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın ana sponsoru. Aynı zamanda Türkiye Ligi'nde şampiyonluk yaşamış olan beş büyük Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ve Bursaspor'un Avrupa Kupalarında oynadığı maçların da forma ve ulaşım sponsorluğunu yürütüyor.
Arda, Arda, Oğuzhan top istiyor. Oğuzhan gole gidiyor Oğuzhan. Oğuzhan aşırttı. Gol! Oğuzhan'ın golü sevgili izleyiciler.
Doha merkezli Qatar Airways'de kırk sekiz milyon sterlinlik bedelle Barcelona futbol takımının forma sponsoru olarak tarihi bir anlaşma imzaladı. Kurulduğu günden bu yana forma reklamı almayan Barcelona'yı böyle bir anlaşmaya ikna etmesiyle oldukça büyük yankı uyandıran şirket, Katar milli takımının da resmi sponsoru.
Dubai merkezli Emirates, rugby'den tenise, golften krikete, motor sporlarından futbola, sporun her dalına ciddi sponsorluk bütçeleri ayırıyor. En büyük desteği futbola ayıran şirket iki bin iki yılında Asya Futbol Konfederasyonu'nun ilk sponsoru oldu ve sponsorluk hala devam ediyor. Emirates bununla birlikte İngiliz futbol takımı Arsenal'le yüz elli milyon sterlinlik dev bir anlaşma ile iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu sonuna kadar forma sponsoru oldu. Emirates, İtalyan Milan, Fransız Paris Saint-Germain, Alman Hamburg, İspanyol Real Madrid, Yunan Olympiakos takımlarının forma ve ulaşım sponsorluğunu da yürütüyor. Ayrıca Arsenal'in Londra'da maçlarını oynadığı altmış bin kişilik Emirates Stadyumu'nun iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar isim sponsoru da olan havayolu, Dubai'de Arsenal Futbol Okulu, İngiltere'de her yaz düzenlenen Emirates Futbol Turnuvası ve Suudi Arabistan Profesyonel Futbol Ligi'nin de ana sponsoru. Abu Dhabi merkezli Etihad, bisikletten hurling'e, Formula bir yarışlarından golfe, sporun pek çok dalına sponsorluk desteği veren havayolları arasında. Futbolda ise en büyük desteği İngiliz Manchester City kulübüne veriyor. Kulübün ana sponsoru olmasının yanında takımın maçlarını oynadığı Etihad Stadyumu'nun da isim hakkını elinde bulunduruyor.